Ali ÖZGÜNDÜZ, İstanbul Milletvekili.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım. Sözlerime başlarken hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, İnsan hakları bildiğiniz gibi 20. yüzyılın medeni milletlerinin en çok önem verdiği bir konudur. Avrupa Konseyi statüsünün 3. maddesi der ki, Avrupa Konseyi'nin her üyesi hukukun üstünlüğü prensibini ve yasal yetkisi altında bulunan her şahsın insan hakları ve temel özgürlüklerinden yararlanma hakkını kabul eder. Bildiğiniz gibi ülkemizde Avrupa Konseyi'nin bir üyesi. Fakat insan hakları konusunda ülkemizin karnesi ne yazık ki zayıf durumdadır. Ülkemiz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde 2404 mahkumiyetle, yani Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni ihlal eden ülke olarak birinci sırada yer almaktadır. 6. madde, adil yargılama hakkını düzenleyen Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 6. maddesini 729 kez ülkemiz ihlal etmiş ve tazminata mahkum olmuştur. İfade hürriyetini düzenleyen 10. maddesini 207 kez, örgütlenme özgürlüğünü, toplantı ve gösteri yürüyüşleri hakkını düzenleyen 11. maddesini 53 kez ihlal ederek mahkum olmuştur. Değerli arkadaşlar, bugün <clears throat> ülkemizdeki en önemli insan hakları sorunu, bunu samimiyetle söylüyorum, hukukçu olarak söylüyorum. Şu anda özel yetkili mahkemelerin ihlal ettiği adil yargılama hakkıdır. Ne yazık ki insanların tarafsız ve bağımsız bir mahkeme önünde hak arama hürriyetini düzenleyen Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 6. maddesi şu andaki özel yetkili mahkemeler tarafından ihlal edilmektedir. Yer yer hükümet yetkilileri de yakınmaktadır. O nedenle de Sayın Bakan açıklama yaparken dedi ki yakında 3. yargı paketini önemsiyoruz, meclise gelecek. Umarım 3. yargı paketinin temelini özel yetkili mahkemelerin ortadan kaldırılması ya da en azından revize edilmesi oluşturur. Değerli arkadaşlar, bugün <clears throat> insanların en önemli insan haklarından biri olan özel yaşamlarının korunması, aile hayatının korunması hakkı ihlal edilmektedir ülkemizde. Bildiğiniz gibi insanların özel yaşamlarına müdahale edilerek telefonları dinlenmekte. Hatta yatak odalarına girilerek kamerayla yatak oda görüntüleri alınıp yer yer İnternette, efendim, basında yer almaktadır. İnsanlar özgürce konuşamıyorsa, özgürce ailelerinin aile içinde, odalarında aile mahremiyetlerine müdahale edildiği korkusu yaşıyorsa o ülkede insan haklarından ne yazık ki bahsedilemez. Değerli arkadaşlar, <clears throat> bu kanun geçen hafta kabul edilen kamu denetçiliği kanuna benzer bir görev yapacak Türkiye İnsan Hakları Kurumu'nun kurulmasını öngörmektedir. Fakat size ilginç bir şey söyleyeyim. Bu İnsan Hakları Kurulu'na seçilecek başkan ve üyeler, 5. maddede saydığınız nitelikler 5. maddenin 2 nolu fıkrasının C bendinde belli suçlardan mahkum olmamak şartı aranıyor. İlginçtir. Umarım komisyon ve hükümet bu yanlışı görür, düzeltir. İşkence, eziyet, insanlığa karşı suç işleyenler, göçmen kaçakçılığı yapanlar, yani Türk Ceza Kanunu'nun 2. kitabının 1. kısmının 1 ve 2. bölümündeki yazılan suçlar ve Türk Ceza Kanunu'nun 94 ve 96. maddesinde yazılan işkence, eziyet suçundan mahkum olanlar affedildiği takdirde bu kurula başkan ve üye seçilebilecekler. Böyle de komik bir durum var. Bunu iyi niyetli olarak uyarıyorum. Mutlaka C bendine bu suçlardan mahkum olanlar affa uğramış olsalar bile seçilemezler hükmünün konması gerekir diye düşünüyoruz. Değerli arkadaşlar, bugün Sayın Malik Ecder Özdemir de grubumuz adına yaptığı konuşmada belirttiği gibi bugün en büyük insan hakları ihlallerinin yaşandığı yerler cezaevleridir. Yaklaşık 3 katı, 4 katı doluluk oranıyla cezaevlerinde insanlar üst üste ve her gün bir cezaevinden isyan.